Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Hardcore Minecraft Part ikideyiz.
Hardcore muydu lan?
Ve Kuzey başlangıçta bana vurduğu için bir de ben harita yaptım. Çok kolay aslında. Pusula yapıyorsunuz. Etrafına şey yapıp boş harita yapıyorsunuz. Sonra boş haritaya <gasps> sağ tıklayınca harita oldu.
Mük mük. E, Pardon.
Bir tane köylü buldum. Haritacı masası olan.
Ha, biz en son şey yapıyorduk. Büyü masası. Onun için deri gerek. Ama ilk önce şey gerek.
Ap, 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 ap. Arkadaşlar Kuzey birazcık fazla bir şey yaptı. Ah, Mamma mia. Kuzey.
Ha,
Ne yapıyorsun?
efendim? Hı?
Arkana bak.
Bekle be.
Arkana bak.
Hı, çıkmadı. O da senin şansın. Tamam hadi şeydeyiz. Doruk yapma.
Arkadaşlar gram haberi yok bu arada yaptığım şeyden.
Ne? Arkadaşlar ne yaptı? Hemen söyleyin.
Video kayıtlarını izlersin artık.
Yok. Ne zaman yayınlayacaksın bunu?
Cumartesi.
E niye söylüyorsun lan? Evet arkadaşlar, burada Doruk'u test et.
E Kuzey zaten bugün de cumartesi oğlum, sen mal mısın yani? Saat beşte yayınlayacağım.
Hey doğru ya lan. Bugün cumartesi.
Saat beşte yayın ya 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 yayınlayacağım.
Bir saatte yayınla da yeter ki. Neyse Doruk. O ne lan? Doruk başka oyuncu katılmış bizim şeye.
Bu ee, neydi Kuzey?
Hocam. Hocam.
Kuzey deniz altında alevden <laughs> çehreyle savaşıyor.
Alevden çehre ile mük savaş. Kesinlikle su söndürmüyor alevden çehreyi.
Arkadaşlar bir de mod yüklemedik. Bir tane e, şeyi isimlendiriyorsunuz, sonra haritayla üstüne tıklayınca alın checkpoint oluşturuyor.
Mod Mod yüklesek zaten ya e, benim kanalımın e, yorumlarına falan bırakırım ya da işte Doruk şey yapar.
Break of time. In you five. Ayşe. A a a a a a.
Bizim şeker kamışına ihtiyaç var.
Neye?
Ya gel biraz macera yapak ya.
Ne gibi mesela?
Çok sıkıldım. Doruk çekil. Ya Dorukçum çekilir misin? Hadi sen şöyle
Arkadaşlar ben tek modlu Minecraft'ımda söylediğim gibi bakın evi açıyor sürekli. Kuzey benden gizli bir sandık mı yapıyorsun arkadaşım?
çok gizli kanka bakma sen ya. Çok gizli, çok. Çok gizli, çok
Tamam kilisesini de şey yap.
çok önemli bir eş.
He bir sus Allah Allah.
Çok önemli eşyalarım.
He bir sus.
Doruk çok önemli.
Sus.
Gel bak.
Sus.
Doruk çok önemli. <laughs>
Hepsinin bir tane değerine gelecek bir şey koyayım mı oraya?
Ne?
Kuzey.
<laughs> Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Lan ne bu? Evet arkadaşlar, Doruk balık oluyor P T bir. Neyse hadi gel ya biraz macera. Doruk canım çok az yapmasak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir de totem bulmamız gerek.
Tam bir patatiksin.
Lan! Baltayla niye vuruyorsun? Ya Doruk yeter, bir can yenilensin.
Kürek deneyeceğim lan sonra.
Doruk bunları alsana. Ah, ah.
Kuzey sal sen, ben kürekle öldürürüm.
Aa yanıyorum. Ayol. Yanıyorum aşık olun.
Tamam al ya al, al, al hadi.
Ya ye. Neyse beleş yemek. Gel macera macera. Gel keşif.
Şu Doruk şey e, malikaneli malikane mi ne var ya, oraya ne deniyor?
Malika, malukane.
Ya ne deniyor söyle.
Yo. Kesin var ya bir şey açacağım, oradan bakacağım. Koordinatlar nedir falan. Ben niye çi...
Aa bunlar bana saldırıyor be. Ya şimdi diyecek abi benim annem. Hani şimdi hayır. Annesi annesi yok. Lan hayvanı öldür.
Yetim o. <laughs> Artık yetim kaldı Kuzey.
Doruk zaten bir şey diyeceğim. Gri yünlü bir tane koyun yok.
Zaten yetim. E, evlatlık Kuzey. İyice yetim bıraktım ben onu.
Gel şurada bir ışık var.
Kuzey? Ben geri gidiyorum eve.
Neden?
Biz haritayı almayı unuttuk çünkü.
Aa, bana da bir de e, bana da alsana şeyden
Gri. Ne?
haritadan. Haritadan bana da al. Şu speedruncıların kullandığı şey tekniğini deneyeceğim. Şu su kovası mı ne var ya?
Ölürsün bak. O kadar yüksekten yapma sakın.
Oğlum su bile yok. Lan kum. Oha! Altın zırhlı iskelet mi? Abi saygılar ya. Ben sana bulaşmayacağım. Neyse bulaşacağım lan kaşınıyor.
Kuzey bekle beni. Seni şu an haritadan görüyorum. Öyle bir yere gidiyorsun ki. Dibimde creeper patladı ve bir can gitti. Senin koruma dört verdiğin şey sayesinde.
Doruk acil neredesin? Neyse ben geri dönüyorum ya.
Kuzey Allah aşkına bir uzaklaşmaz mısın?
Geri dönüyorum ya. Şu koyunları öldürdüğümüz yere gel.
Orayı hatırlamıyorum işte.
Kuzey sen bana koordinatları söyler misin arkadaşım?
Söyleyeyim arkadaşım. üç yüz eksi üç yüz eksi dört yüz dokuz dokuz.
Eksi, birincisi eksi dört yüz, diğeri dokuz mu?
Aha, eksi dört yüz diğeri dokuz.
Eksi dört yüz dokuz zannettim ben.
Ana bunların anneleri bunlar mı?
Kuzey ölüyor ama.
Doruk annelerini buldum la bak. Bana ne annelerinden.
Aa Kuzey ne yaptın? Kuzey.
Bana ne annelerinden Allah Allah. Beni yemek önemli. Benim için yemek önemli la.
La Kuzey.
Ha.
Allah Allah bak artık ya.
Ne la?
Bak küremin son şey canı da sende harcarım. Al şunu ya.
Al sen de şunu.
Kuzey haritayı kimler tutuyorsa onlar, onlar gözüküyor sadece haritada. Haritayı tutmayanlar gözükmüyor.
Ev. Birisi evde mi? Gel ya şuradaydı dur. Ee, ana Barkın'ı buldum.
Nerede?
Bak. Yallah. Barkın kımıldama la. Yeter lan Barkın. Aman öl gitsin. Sanki çok umurumda Barkın ya.
Kuzey bak.
O beleşleri alır, alırım.
Kuzey clutch yapayım mı?
Ya
Kolay. Bunlar kolay oğlum.
ben yapayım ben.
Ben o kadar yükseklikten kargo... Kuzey.
Kanka kaydı bitir, kaydı bitir.